Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli seyirciler, Allah'ın selamı, rahmeti, feyzi, bereketi üzerinize olsun. Bir Erkam TV programında sizlerle birlikteyiz. Sohbetimize başlamadan önce muhtad olduğu veçile Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin al ve ashabının, Enbiya-i İzam ve Meşayih-i Zevil İhtiram Hazaratının ruhlarına hediye edilmek üzere ve ülkemizin, dünyanın geçtiği bu korona sürecinden bir an önce halas olmak dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım inşallah. Değerli kardeşlerim, önemli bir zaman dilimindeyiz. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretlerinin vel fecri ve leyalin aşr, fecre, tan yerin ağarması zamanına andolsun ve 10 geceye andolsun buyurduğu ve sena ettiği önemli bir zaman dilimindeyiz. Zilhicce'nin ilk 10 gününün bugün 8'ini idrak ediyoruz. Yarın Arefe, 10. gün Cuma günü ve Kurban Bayramı'na kavuşacağız. Kur'an-ı Kerim'deki bu 10 gecenin Zilhicce'nin ilk 10 gecesi olduğu, bir başka rivayette de Muharrem'in ilk 10 günü olduğu ifade edilmiştir. Ve biz şu anda bu mübarek günleri idrak ediyoruz. Bildiğiniz gibi haram aylar olarak bilinen aylar vardır. Ta cahiliyeden İslam dönemine intikal etmiş ve bilinen aylardır bunlar. Recep bunlardan birisidir. Zilkade bunlardan birisidir. Zilhicce bunlardan birisidir. Muharrem bunlardan birisidir. Yani 4 aydır bunlar toplam ve biz şu anda Zilhicce ayındayız. Zilhicce aynı zamanda hac menasikinin en yoğun şekilde icra ve ifa edildiği önemli bir zaman dilimidir. İçerisinde özellikle 9 Muharrem Arefe günü haccın menasikinin iki temelinden birisi olan Arafat vakfesinin gerçekleştiği bir zaman dilimidir. O bakımdan bugünler hac günleridir. Hicaz bölgesine göre, Haremeyn-i Şerifeyn'e göre hac günleridir. Oraya gidemeyen bizim gibi ülkemizde, ülkelerinde Bu günleri idrak edenler için de kurban günleridir. Hatta Zilhicce'nin bayram girmeden önceki 9 gününü oruçlu geçirmek konusunda tavsiyeler bulunmaktadır. Özellikle işte pazartesi, perşembe günleri ya da Arefe günü oruçlu geçirmek bu manada anlamlıdır. Zilhicce'nin hac köküyle alakalı adı da aslında bize ayrı mesaj veriyor. Tabii ki kurban bizim önemli ibadet değerlerimizden birisidir. Değeri de aslında isminde saklıdır. Kurban kelimesi takarrub, yakınlaşma anlamı ifade etmektedir. Hem Yaradan'a yakınlaşma, çünkü Yaradan'ın rızasını kazanmak amacıyla bir hayvanın boğazlanmış olması bir kalbi olarak Rabbimize yakınlaşmayı ifade ediyor. Aynı zamanda kurban etinden kurban kesemeyen fakir, fukara, yoksulların istifade etmesi adına da bir manevi yakınlaşma, kullar arasında kalbi yakınlaşmayı ifade etmektedir. Ve kurban geleneği Kur'an'ın beyanına göre ta eski dönemlere kadar, Hz. Adem ve oğullarına kadar uzanmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretleri bize Maide suresinde o Habil ile Kabil'in kıssasını anlatıyor ve orada yaşananları ifade ediyor. Buyuruyor ki Allah Teala Hazretleri: "Vetlu aleyhim nebe'ebney Adem bil hak iz qarraba kurbanen fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel minel ahar." Ey Muhammed, sen halka, insanlara Adem'in iki oğlunun haberini, durumunu anlat, öğret, oku onlara bu bilgileri. Hani o ikisi anlaşmazlığa düşmüşlerdi de birer kurban adamışlardı ve kurbanlarını Rablarına sunmuşlardı Allah Teala Hazretlerine. Kurbanın birisi kabul edilmiş, öbürü kabul görmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen, bununla ilgili bir işaret vaki olan Kabil, kardeşi Habil'e kâle le aktulenneke, ben seni öldüreceğim diyerek ilk cinayeti işlemek üzere azmettiğini ifade eden lafızlar kullanmıştı. Kardeşi Habil ise son derece mütevekkil ve hakkın emrine muti, boyun eğen bir insan olarak şu karşılığı vermişti kardeşine. Kale inneme yetekabbelullahu minel muttakin. Allah kurbanlarını ve ibadetlerini takva sahiplerinden kabul eder. Yani takva sahibi olanların kurbanlarını da ibadetlerinde Allah mutlaka kabul eder.
Bu da öyle olmuştur. Dolayısıyla senin bu şekildeki tavrın senin kusurundu demek istiyor. Yani devamında ise le in besatte ileyye yedeke litaktuleni ma ene bibasitin yediye ileyk. Eğer sen beni katletmek, beni öldürmek üzere bana elini uzatacak olursan ben sana asla elimi kaldırmayacağım, karşılık vermeyeceğim ve seni öldürmek için bir faaliyette bulunmayacağım. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyerek kurban hadisesini Maide suresinde çok nezih bir şekilde lafızlarla ifade etmiş ve ilk kurbanın bunlar tarafından kesildiğini ifade etmişti. Bizim tarihi kaynaklarımızdan İbn Sa'd'ın tabakatında Habil'in bir koç, Kabil'in ise bir buğday demeti kurban ettiği ifade edilmektedir. Demek ki o günün şeriatına göre tabiattaki ekin, buğday, mısır gibi şeylerden de kurban edilebiliyormuş ki böyle olmuş. Ama önemli olan bu kurbanın Allah'a yakınlaşmak adına yapılmış olmasıdır. Dolayısıyla kurban dediğimiz şey aslında bir bakıma samimiyet testidir. Yani insanın Allah'a kulluk konusundaki samimiyetini, Allah'ın kullarına yakınlık konusundaki samimiyetini denediği ve bunun test edildiği önemli ve değerli bir ibadettir. Kurban aynı zamanda bir fedakarlıktır. Yani malından verebilmektir, kazandıklarından verebilmektir. Hatta ilk çıkışı itibariyle baktığınızda kendi canından bile fedakarlıktır. Nitekim Saffat suresinde Allah Teala Hazretleri kendisine Halilim dediği, Vettehazallahu İbrahim'e Halile ayet-i kerimesiyle dostum dediği İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail'i kurban etmek üzere yaşadıklarını anlatmaktadır. İbrahim Aleyhisselam işte o oğlunu Allah'a adayarak onu kurban etmeye hazır olması halinde bu unvanı kazanmıştı. Malumlarınız İbrahim Aleyhisselam'ın Halil olmasının sebebi olarak üç önemli özelliğe dikkat çekilir. Bunlardan birisi İbrahim Aleyhisselam'ın Allah için kendi canını ortaya koymasıdır. Yani Nemrud'un mancınıkla kendisini ateşe atmak pahasına bile tevhid ilkesinden, Allah'ın varlığı ve birliği ilkesinden asla vazgeçmeyerek direnmesi onun Allah'a dost olması adına önemli bir vasfıdır. Malum mancını hazırlatmış Firavun ve Cebrail Aleyhisselam İbrahim'i korumak üzere Allah'ın selamıyla yanına geldiğinde Rabbin sana selam ediyor, bana bir ihtiyacın var mı diye sorduğunda İbrahim Peygamber aleyhisselam demişti ki sana mı? Hayır. Rabbin selam ediyor deyince o beni görüyor diye cevap vermiş ve onun gördüğü bir yerde başka bir talepte bulunmanın onun anlayışına göre adaba muvafık olmayacağını ifade etmişti ve mancınık tetiklenip harekete geçirilip İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığı sırada Allah Teala Hazretleri ateşe nasıl bir emir verdiğini Kur'an'da şöyle ifade ediyor. Kulne ya naru kuni berden ve selame ala İbrahim. Ey ateş, sen İbrahim'e selamet ol, serin ol, onu yakma demiş ve ateş İbrahim Aleyhisselam'ı bütün yakıcılığına rağmen yakmamıştı. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam canını ortaya koyan, evladını ortaya koyan ve bu manada imtihanları kazanan birisiydi. Malından geçmesini bilen ve kendi sofrasına asla ve kat'a misafirsiz oturmayan bir insandı. Oğlunu kurban edişini Saffat suresinde Allah Teala Hazretleri şöyle özetliyor. Buyuruyor ki İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a iltica ile buyurmuştu ki vaktiyle Rabbi hebli mines salihin. Ya Rabbi bana salihlerden bir evlat, bir nesil ver demişti de febeşşernâhu bi gulâmin halim. Biz onu yumuşak huylu, halim bir evlatla, bir çocukla müjdelemiştik. Felemmâ belagha ma'hu sa'i. Ne zaman ki o babasıyla sa'i edebilecek, onunla yürüyebilecek, onunla hareket edebilecek bir çağa geldi. Ergenlik çağına yakın bir döneme geldi. Kâle ya buneyye. İbrahim oğluna dedi ki ya buneyye inneni era fil menami enni ezbehuke fanzur mâzâ tera. Ben rüyamda seni boğazladığımı görüyorum oğulcağızım. Senin bu konudaki görüşün, anlayışın, idrakin nedir? Ne düşünüyorsun? Reyi nedir diye sorduğunda İsmail Aleyhisselam kâle ya ebeti if'al mâ tu'mer seteciduni inşaallahu mines sabirin. Babacığım, Rabbin seni nasıl emrediyorsa öylece yap, İnşallah bu evladını sabredenlerden bulacaksın demişti. Ve böylece felemmâ esleme ve tellehul cebin, hem İbrahim hem İsmail Rabların emrine teslim olduklarında İbrahim oğlunu şakağı üzerine yere yatırdı. Ve nâdeynâhu en ya İbrahim. Tam işte o sırada biz İbrahim'e nida ettik. Dedik ki kad saddakter rü'ya inna kezalike nezil muhsinin. Ey İbrahim, sen rüyanı tasdik ettin, hak ve doğru olduğunu ortaya koydun ve gerçekten böyle bir imtihandan geçerek başarılı oldun. Çünkü biz ihsan ehlini, yani Allah'ı görüyormuşçasına kulluk edenleri böyle mükafatlandırırız buyurdu. İnne hâzâ lehuvel belâul mubîn. Şüphesiz bu çok büyük bir imtihandı, ağır bir sınavdı ama İbrahim bundan muvaffak oldu. Ve fedeynâhu bizibhin azîm. Biz oğlunun yerine bir başka koç ihsan ettik ona.
Ve terekna aleyhi fil ahirin selamun ala İbrahim. Biz İbrahim'in namını, unvanını kendisinden sonra gelenlere bıraktık ve onun bu gök kubbede hoş bir sada olan tavrı daha sonra bir ibadetin oluşmasına, kurban diye bilinen bir ibadetin oluşmasına vesile oldu. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın oğlunu kurban etmesindeki bu candan geçme, maldan geçme, evlattan geçme hadisesi son derece önemli ve anlamlı. Kurban, konuşmamın başında söylediğim gibi bir tekarruptur. Allah'a yakınlaşmadır. Allah'ın yarattıklarına, kullarına yakınlaşmadır. Çünkü kurban dediğiniz şey aslında maddi bir eylemdir. Yani bir hayvanın boğazlanması, nefes borusuyla yemek borusunun iki tane de şah damarının dördünün birden kesilerek boğazlanması hadisesi baktığınızda tamamen fiziki bir eylemdir. Ama Allah Teala onu bir manevi olay olarak, manevi duygu olarak, bir takva arayışı olarak değerlendirmekte ve Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ifadeyle bu durum karşılığını bulmaktadır. Hac suresinde len yenalallaha luhumuha ve la dimauha velakin yenaluhu takva minkum. Sizin kestiğiniz kurbanların etleri de kanları da Allah'a ulaşacak değildir. Allah'a ulaşacak olan sadece sizin gönül dünyanızdaki takvadır. Allah'ın emrini yerine getirme hassasiyetidir. Kalbinizi işgalden koruma hassasiyetidir. Bunun dışında başka bir şey değil. Dolayısıyla kurban yapılışı itibariyle baktığınız zaman Allah'a yakınlığı ve Allah'ın kullarına yakınlığını ifade etmektedir. Bu da vermekle olan bir hadisedir. İnsanoğlu sevdiğinden verdiği zaman gerçek fedakarlığını, gerçek kardeşliğini ortaya koyar. Nitekim başka ayet-i kerimede len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Siz hoşunuza giden mallardan infak etmedikçe gerçek manada bir ve takvaya ulaşamazsınız. Yani bir ve takva denilen Allah'ın yücelttiği iyilerden ve takva sahibi olmaktan muradın insanoğlunun hoşuna giden, beğendiği şeyleri başkasıyla paylaşmasına bağlı olduğu ifade edilmektedir ki kurban da bu manada bir paylaşmadır, bu manada bir adanmışlıktır. Keza Allah Teala Hazretleri malumlarınız buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de Elem ya'lemu ennallaha huve yakbelu tevbete an ibadihi ve ya'huzu sadakat ve ennallaha huvet tevvabur rahim. Onlar bilmezler mi ki Allah tevbeleri kabul edendir Kullarından ve aynı zamanda sadakaları da alan odur. Bakın, sadaka dediğimiz şey bir infaktır. İnfak ise maddi, ekonomik bir yardımlaşmadır. Allah Teala bunun bile kendisi tarafından alınmış gibi değerli ve anlamlı olduğunu bize ifade ederek kurbanda, zekatta, infakta sürekli Allah'ın rızasının hedeflenmesi gerektiğine açıklıkla işaret edilmektedir. Bu manada kurban gerçekten bir fedakarlık, bir yakınlaşma vesilesidir. Tabii bu dünyaya biz bir imtihan kastıyla geldik. Ama bu imtihan esprisi olan dünyamızda bizim sınanmadan, bir takım sıkıntılara düşmeden hemen sınavı kazanmış gibi, mış gibi yapmak diyorlar ya bugün, olmamız mümkün değil. Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade ediyor. اَحَسِبَ النَّاسُ en yutraku en yekulu آمَنَّا ve hum la yuftenun. İnsanlar inandık, tamam teslim olduk demekle hemen kendilerinin bırakılıvereceklerini, salıverileceklerini mi zannediyorlar? Hayır hayır. Onlar mutlaka fitneye uğrayacaklar, imtihandan geçecekler, sabırları sınanacak. Ondan sonra bu inandık demenin doğru olduğunu tescil ettirmiş olacaklar. O bakımdan sınanmak, verirken en iyisini vermek, keserken en irisini kesmek, İslam'ın, Kur'an'ın bize öğrettiği adab cümlesindendir. Nitekim bir ayet-i kerimede Allah Teala Hazretleri buyuruyor: Ya eyyühellezîne âmenû enfikû min tayyibâti mâ kesebtum ve mimmâ ahracnâ lekum minel ardi ve teyemmemul habîse minhu tunfikûne ve lestum biâhizihi illâ en yumidu fîhî ve alemû ennallâhe aliyyun hamid. Evet, yani yeryüzünde Allah'ın size verdiği ihsanlardan sizin böyle gözü kapalı alıcısı olmayacağınız şeyleri insanlara vermeye kalkışmayın. İyisini verin, güzelini verin, gönülleri tatyip edin, gönüllerde hoş iz bırakın diye Allah Teala bize bir edep öğretiyor. Evet, kurban, Kabe, Hacer-i Esved, Safa Merve, Arafat, Mina, Müzdelife, Meş'er-i Haram gibi. Bunların hepsi Kur'an'ın ifadesiyle şeairdendir. Şeair ne demek? Şeair, şiarın çoğuludur. Bir remz, sembol, işaret, hatırlandığı zaman zihnin arka planında insana geniş bir alan açan ve orada duygu yoğunluğu yaşatan semboller manasına. Hakikaten Kabe'yi gördüğü zaman duyulan heyecan, Arafat'ta, Mina'da duyulan heyecan, minarenin, Kur'an'ın, Kabe'nin bize sağladıkları gerçekten bu manada çok önemli. Dolayısıyla bu yüzden biz şeairimiz olan Kur'an'ı, ezanı, Kabe'yi ve diğerlerini ne kadar çok tazim eder, onlara ne kadar çok saygı gösterirsek Allah bunun kalplerin takvasından olduğunu söylüyor. ذَٰلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ.
İşte budur. Kim Allah'ın şairini tazim ederse, yani şair adını verdiğimiz ezandan, minareden, Kabe'ye, Arafat'a, Arasat'a varıncaya kadar bunların hepsine ayrı bir gönül duygusuyla bağlı olursa bu onun kalbinin takvasından, duygu yoğunluğundandır diyor Allah Teala. Evet, kurban verilen nimete aynı zamanda bir şükranedir, teşekkürdür. Çünkü her nimetin şükrü kendi cinsinden olmalıdır. Yani Allah'ın bize verdiği nimetleri biz başkalarıyla paylaşabildiğimiz zaman şükretmiş oluruz. İşte kurban da sahip olduğumuz imkanları başkalarıyla paylaşmak manasına gelmektedir. Ve dolayısıyla bu bize paylaşmayı ve Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmayı ifade etmektedir. Allah Teala Hazretleri malumlarınız İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebter ayeti kerimesiyle bize hem namaz kılmayı hem kurban kesmeyi emrediyor ve böylece Allah'a yakınlaşacağımızın yolunu, yöntemini gösteriyor. Ayrıca kurban dünyaya ait nefsani duygularımızı feda etmeye yönelik mecazi ve remzi bir anlam taşıyan sembolik özelliği vardır. Kurbanı keserken biz aslında kendi nefsimizi kurban ettiğimizi, dünya heveslerimizi kurban ettiğimizi düşünmeli ve kurbanı Mevlana'nın ifadesiyle sakın ha keçinin gölgesini kurban etmeye kalkışma diyerek maddi tarafına değil bu işin manevi tarafına yoğunlaşmamız gerektiğini ifade etmektedir. Resul-i Ekrem Efendimiz malum hadis-i şeriflerde geçiyor Tirmizi'nin kıyamesinde bir koyun kurban etmişti ve bunun dağıtılmasını konu komşuya, ashaba emretmişti. Akşam eve geldiğinde Ayşe validemize geriye ne kaldı kurban etinden diye sorduğunda sadece bir sırt kemiği kaldı ya Resulallah deyince desene sırt kemiği hariç hepsi bizim oldu buyurarak infak edilen kısmın aslında daha değerli ve anlamlı olduğunu ifade etmektedir. Yani gerçek servetimiz infak ettiklerimizden oluşur. Malımız dediğimiz şey infak ettiklerimizdir. Şu anda nezdimizde bulunanlar varislerimizin malıdır. Nefesimiz tükendiği anda onlar varislerimize kalacak, bizimle bir bağlantısı kalmayacaktır. Ama bizim gönderdiklerimiz, önceden verip infak ettiklerimiz, yapıp ettiklerimiz işte bizim malımız diyebileceklerimiz onlardır. Dolayısıyla bugün kanun nezdinde sahibi göründüğümüz şeylerden ne kadar çok infak edebilir, kurbanından, zekatından, sadakasına varıncaya kadar işte o bizim kendi ahiret yatırımımız, ahiret bankasına gönderdiğimiz havalelerdir, EFT'lerdir bugünkü ifadesiyle kullanmak gerekirse.
Evet, dolayısıyla kurban ibadeti bizi Hakk'a yakınlaştırır, halka da yakınlaştırır. Özellikle son yıllarda yurt dışında kesilen kurbanlar bu manada çok anlamlı bir mesaj vermektedir. Çünkü Türkiye'den Afrika'ya, Orta Asya'ya, Türk Cumhuriyetlerine, Balkanlara giden kurbanlar buradan giden bir gönül köprüsü ve bir sevgi mektubu gibi anlam ve değer kazanmaktadır. Onun için 2 veya 3 kurban kesmek isteyen kardeşlerimizin, kesebilecek durum olanlarının kendi çocuklarıyla beraber kesmeleri birini, ama birini ikisini de yurt dışına göndererek oradaki kardeşlerimizin gönüllerini tatyip etmelerinin çok daha anlamlı ve önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdiden kurban bayramlarınızı tebrik ediyorum. Arefeniz mübarek olsun, bayramınız mübarek olsun. Allah Teala Hazretleri nice güzel bayramlara ve inşallah daha kaynaşacağımız, sarmaş dolaşacağımız bayramlara kavuşmayı nasip etsin. Bu korona sürecinde tabii ki bildiğiniz gibi yine mesafeleri koruyarak, uzaktan musafaha ederek veya gönülden selamlaşarak bayramlaşacağız. Ama inşallah yakın zamanda o günlere de kavuşuruz diye dua ediyor. Hepinizin bayramlarını tekrar tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun efendim.